Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. İspat videolarımıza devam ediyoruz. Bu videoda üstel fonksiyonun türevini ispatlayacağız. A üzeri fx'in, a tabi burada birden farklı ve pozitif bir sayı. A üzeri fx'in türevinin yine a üzeri fx çarpı f üssü x çarpı ln a olduğunu ispatlayacağız. A üzeri fx'e y diyelim. İki tarafın ln'ini alalım, doğal logaritmasını alalım. Ln y eşittir ln a üzeri fx. Logaritma özellikleri geri fx'i başa alabilirim. Fx çarpı ln a olur. Şimdi iki tarafın türevini alacağız. Ln y'nin türevinin y üssü bölü y olduğunu daha önceden ispatlamıştık logaritmanın türevinde. Ln de zaten logaritmanın özel bir hali. Y üssü bölü y. Sağ tarafın türevi de çarpımın türevinden birincinin türevi. F üssü x çarpı ikinci. İkincinin türevi ln a'nın türevi çarpı birinci. Şimdi ln a sabit bir sayı olduğu için türevi 0 olacaktır. Dolayısıyla şu kısım 0 olur. O halde neye eşit oldu bu? F üssü x çarpı ln a oldu. Y üssünü yalnız bırakalım. Y'yi karşıya çarpı olarak atarsak y üssü eşittir y çarpı f üssü x çarpı ln a olur. Benim aradığım zaten y üssü. Y'yi de yerine koyarsak y a üzeri fx idi. O zaman y üssü eşittir a üzeri fx çarpı f üssü x çarpı ln a olarak ispatlamış oluruz. Özel olarak ben a eşittir e seçersem bu şekilde seçtiğimde e üzeri fx, e üzeri fx'in türevi ne olacaktır? Yine e üzeri fx çarpı f üssü x çarpı ln, biraz daha güzel yazalım, ln e olacaktır. Ln e 1 olacağı için o zaman e üzeri fx'in türevi eşittir yine e üzeri fx çarpı F üssü x olarak özel olarak bulunmuş olur. E x'in türevine de bakabiliriz. E üzeri x de özel bir durumu bunun. Bunun da türevi yine e üzeri x çarpı x'in türevi olacaktır. X'in türevi 1 olduğuna göre e üzeri x'in türevi yine e üzeri x olarak özel olarak ifade edilebilir.